Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox avatarımı yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Roblox, Roblox'ta avatarımı yapacağım. Ee, hemen hmm, şöyle klasik bir şeyler alacağım. Bunu almak istiyorum. Ya zaten şeyim yok. Robux'um yok ki arkadaşlar. Ama kazaklara da bir bakayım. Kazaklar olmaz ya. Şimdi bunu bir ücretsiz bir alalım. Al. Aldık. Şimdi hemen altımızı giyelim. Şort mu giydik acaba? Ücretsiz varmış iki üç tane. Ay iki. Şort olmaz ya. Hemen pantolon. Ücretsiz buna bakalım. Buna da bakalım. Sonra buna da bakalım. Şuna bakalım. Başka bir şey kalmadı. Hmm. Bu da çok ayağımı gösteriyor. Bu ne? Ya ben kızım olmaz bu erkek pantolon. Neyse hemen şu tayta benzeyeni alacağım. Bu da çok açık gösteriyor şu ayağımı ama iyi, çoktan iyidir. Daha kapalı gözüküyor. Yüz, yüz bakalım yapabileceğimiz. Aa, yüz niye yok? Gözlük takayım bari. Bakayım şöyle. Çok komik olmuş ya. Gözlüğü bırakacağım. Hmm. Şimdi tümüne bakayım. Tümünde her şey var. Ama paralı. Saç. Saç istiyorum arkadaşlar. Ama yüz. Hı, yüzde bunlar vardı. Şimdi kafalar. Heh, saç. Şimdi yaş bakın. Ya bu bakayım. İyi, bu çok çirkin oldu. Aa, gitti altımız. Bu daha iyi. Bir bakın, bunu alalım. Al. Şimdi altımızı alacağız. Altımız gitti çünkü. Kıyafet. Hemen pantolonlar. Bunu giyeceğim. Ve bitti.
Ama şunu alalım. Al. Evet arkadaşlar bu oldu. Ama durun. Ben orada bir şey mi gördüm? Ay dur. Yanlış. Tümüne giriyorum. Sonra buna yok. Kıyafet. Gömlekler. Tişörtler. Kazaklar. Ceketler. Ha yokmuş. Neyse güzel bu. Yani Robux'suz max yaptığım şey. Ama bir dakika ben bir şey demek istiyorum. Buradan yüze giriyorum. Bunu alacağım. Çok komik oldu başına. Evet. Böyle daha iyi bir karakter yaptım. Ama ten rengimi değiştirmeyi bilmiyorum. Arkadaşlar ten rengini değiştirmeyi bilen varsa yorumlara yazsın. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.